Peki ya daha az önemsemek, onun daha fazla önemsemesine yol açmanın bir yöntemi olsaydı? Garip geliyor olabilir ama izleyin. Bugünkü videomuzda ilişkilerde karşılaşılan ilginç bir paradoksu ele alacağız. Bir kadının sizi sevmesi için bazen neden sizin onu pek umursamamanız gerektiği. Şöyle düşünün, ilgi görsün ya da görmesin, kendinden emin ve kendi değerinin farkında olan bir erkek. Bu tip erkekler merak uyandırır ve derin bir sevgi kazanır. Bugün bu zihniyeti geliştirmenin ve gerçek, dengeli bir kayıtsızlık sanatını anlamanın sadece flört hayatınızı değil, kendinizi nasıl gördüğünüzü de nasıl değiştirebileceğini anlatacağım. Kadınlar neden ister takip edilsinler, ister edilmesinler, kendilerinden emin erkeklere doğal olarak çekilir? Bu duygusal bağımsızlığı geliştirerek sadece dikkat çekici değil, aynı zamanda dominant bir erkek olmanın yollarını keşfedeceğiz. Gerçek çekiciliğin çok çaba sarf etmeyi bıraktığınızda başladığını görmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Bir numara, kayıtsızlık paradoksu. Dikkatle dinleyin, size söyleyeceğim şey mantığa aykırı, hatta biraz rahatsız edici gelebilir. Ancak bana güvenin, ilişkiler ve çekicilikle ilgili en ufuk açıcı içgörülerden biridir. Kadınların sizi gerçekten sevmeleri, hatta sizden hoşlanmaları için umursamamanıza, en azından düşündüğünüz şekilde umursamamanıza ihtiyaçları vardır. Bu bir paradoks, değil mi? E L mi? Toplum ve popüler medya bizi amansız bir takip ve sınırsız bağlılığın bir kadının kalbinin anahtarı olduğuna inanmaya şartlandırdı. Ancak gerçek farklı bir resim çiziyor. Ne kadar çok eğilirseniz, ne kadar çok kovalarsanız değeriniz o kadar azalıyor gibi görünüyor. Neden mi? Çünkü kendi değer duygunuzu onun ellerine bıraktığınızda onun kararlarının ve duygularının sadece bir yankısı haline gelirsiniz. Bu soğuk ya da duygusuz olmakla ilgili değil, güçlü bir çekiciliği anlamak ve yansıtmakla ilgili. Örnek verelim. Sürekli ulaşılabilir olan ve her isteği yerine getirmeye hazır bir erkekle hayır diyebilen ve kendi değerini bilen bir erkeği düşünün. Hangisi daha çok merak uyandırır ve çekicilik sağlar? Tabii ki ikincisi. Çünkü kendi mutluluğunu yöneten ve kadının etrafında dönmeyen bir hayatı olduğunu gösterir. Kadınlar bu tür kendinden emin erkeklere doğal olarak çekilirler. Bu manipülasyonla ilgili değil, öz saygıyla ilgilidir. Duygusal dalgalanmalardan etkilenmediğinizi ve onay için çaresiz olmadığınızı gösterdiğinizde değerli biri olarak kabul edilirsiniz. Stoacı felsefede de belirtildiği gibi önemli olan başınıza gelenler değil, sizin bunlara nasıl tepki verdiğinizdir. Peki, pratikte bu nasıl işler?
Diyelim ki biriyle çıkıyorsunuz ve o uzaklaşmaya başladı. İçgüdüsel olarak onun peşinden koşmak yerine geri adım atmak ve duygusal olarak bağımsız kalmak derin bir etki yaratır. Bu sessizlik ve boşluk onu meraklandırır ve çekiciliğin gerçek kalbini oluşturur. Özetle, kayıtsızlık paradoksunu kucaklayın, değerinizin farkına vararak ve kendi huzurunuzu koruyarak. Yeterince önemseyerek ve dünyanızı bir başkasının onayına bağlamayarak gerçek bir bağın gelişmesine olanak tanırsınız. Bu, aşkın gerçekten başladığı yerdir. iki numara, efsane bozan modern flört inançları. Flört dünyasındaki yanılgıları ele alalım. Genel kanı, kadınların net standartları olan ve peşinden koşan liderleri arzuladığı yönündedir. Ancak aşırı önemseme istenilenin tersi bir etki yaratabilir. Sürekli kontrol ve aşırı heves size başka seçenekleriniz olmadığını düşündürebilir. Flört kültüründe algı önemlidir. Çok hevesli olmak, özgüven eksikliği veya alternatiflerin olmadığına dair bir işaret olarak algılanabilir. Stoacı felsefenin duygusal kopuş ilkesi, soğuk veya kapalı olmak yerine duygusal dayanıklılık ve dış yargılardan etkilenmeme üzerine kuruludur. Örneğin işler iyi giderken birinin birden uzaklaşması durumunda ilgiyi artırarak değerinizi kanıtlamak yerine Seneca'nın "hayalde gerçekte olduğundan daha çok acı çekeriz" sözünü hatırlayarak kaybetme korkusuyla hareket etmekten kaçınmalısınız. Bunun yerine kendinizi nasıl gördüğünüze odaklanmalı, iç huzurunuzu ve özgüveninizi geliştirmelisiniz. Kadınlar bir erkeğin kendisiyle barışık olduğunu ve mutluluğunun onların tepkilerine bağlı olmadığını hissettiğinde çekilir. Sürekli günaydın mesajları ve bol iltifat yetersiz olduğunuz izlenimi verebilir. Stoacılık, öz değerinizi başkalarının onayına bağlamamanız gerektiğini öğretir. Epiktetus'un "eğer gelişmek istiyorsanız aptal olarak görülmekten memnun olun" sözü umursamaz veya kibirli olmadığınızı, değerinizi bir başkasının görüşüyle değişmediğini gösterir. Flört hayatınıza bu zihniyeti taşıdığınızda, duygusal durumunuzun başkalarının eylemlerine bağlı olmadığını göstererek saygı talep eden bir güç sergilersiniz. İlk aşamalarda çok önemseme, flört değerinize zarar verebilir. Mesele kayıtsızlık değil, duygusal alanınızı korumak ve bağımsız bir hayat sürdürmektir. Bu, ilgi çeker ve saygı uyandırır. üç numara ilgi ve çekiciliği anlamak. İlişkilere yeni bir bakış açısı sunayım.
Ne kadar çok önem verirseniz o kadar az çekici olabilirsiniz. Bu düşünce açıkça ifade olmanın güçlü olduğu fikrine karşı kafa karıştırıcı gelebilir. Ancak kadınlar bir ilişkideki ilgi ve çekicilik dengesini sezgisel olarak anlar ve aşırı ilginin algıları nasıl değiştirebileceğini hissederler. Bu durum insan doğasının belirli kalıpları takip etmesi ve bu kalıpları anlamanın önemli olduğu gerçeği ile ilgilidir. Diyelim ki hoşlandığınız birine hemen mesajla yanıt veriyor, sürekli plan yapıyor ve onu sık sık kontrol ediyorsunuz. İlgili ve özenli olduğunuzu düşünüyorsunuz ama aslında bu sürekli ilgi ona sizden çok daha fazla yatırım yaptığınız izlenimini verir. Bu, başka seçeneğiniz olmadığı izlenimi yaratabilir, dünyanızın onun etrafında döndüğünü düşündürebilir. Bu, zor elde edilir oynamakla ilgili değil, kendinize saygı göstermek ve çekiciliğinizi korumakla ilgilidir. Kadınlar, seni seviyorum ama sana bağımlı değilim diyen kendine güvenen erkeklere çekilir. Çekiciliği bir dans gibi düşünün. Eğer her zaman karşı tarafın adım atmasını beklemeden öne atılırsanız, tek başınıza dans ediyor olursunuz. Cazibenin gelişmesi için bir boşluğa ihtiyaç vardır. Bu boşluk ilgisizlik değil, doğal akışa saygıdır. Pratikte her mesaja hemen cevap vermemek, her plan değişikliğine geri adım atmamak ve onay aramamak önemlidir. Kendinize değer verdiğinizde gerçek çekicilik ortaya çıkar. dört numara, duygusal kopuşun psikolojik etkisi. Neden bazı erkekler kadınların ilgisini daha fazla çeker? Cevap duygusal kopuşun psikolojik etkisiyle ilgilidir. Duygusal kopukluk, mesafeli veya soğuk olmak anlamına gelmez. Detaylara aşırı önem vermemek, sürekli müsait olmamak ve her zaman memnun etmeye çalışmamakla ilgilidir. Bu, zor elde edileni kazanma arzusunu tetikler. Anında onay ve ilginin ucuz olduğu bir dünyada sakin kalan bir erkek fark yaratır. Bir randevuda kadının ilginizi çekmeyen bir hikaye anlattığını düşünün. Çoğu kişi aşırı ilgi gösterip onu memnun etmeye çalışır. Peki, abartılı tepkiler vermeden sadece dinlerseniz ne olur? Bu, kadının sizin gerçekten eğlendirdiğinizi veya komik bulduğunuzu merak etmesini sağlar. Gerçekçi davranışınız onun sizi daha fazla merak etmesine neden olur. Kadınlar soğukkanlılığı ustaca kullanabilen erkeklere çekilir. Ona her kararınızı onun memnuniyetine göre vermediğinizi gösterdiğinizde bağımsız bir hayatınız ve amacınız olduğunu anlar. Bu çekicidir çünkü kazanılmaya değer olduğunuzu gösterir. İnsanlar nadir bulunan şeylere değer verirler. Çok kolay ve savurganca gösterilen ilgi genellikle hafife alınır. Eğer bir kadının dikkatini çekmek için çaba göstermesi gerektiğini hissederse, bu ona daha değerli gelir.
Duygusal kopukluk, öz değerinizin onun sizden hoşlanıp hoşlanmamasına göre belirlenmediğini anlamakla ilgilidir. Flörtte duygularınıza ve tepkilerinize hakim olursanız, onay aramadan kendinizi tam hissedersiniz. Bu, insanı karşı konulmaz kılar. beş numara. Pushover efsanesini ortadan kaldırmak. Duygusal kopukluk sizi itici yapmaz, aksine kadınların sizi gerçekten sevmeleri için neden sizi umursamamanız gerektiğini gösterir. Sağlıklı bir şekilde kayıtsız kalmak ve her şeye boyun eğmek arasındaki fark büyüktür. Kayıtsız kalmak, değerlerinizden yoksun olduğunuz anlamına gelmez. Aksine kendi standartlarınıza sadık kalmak ve başkalarının onayını aramamakla ilgilidir. Bu, başkalarının düşüncelerine bağlı olmayan güveni ve gücü ifade eder. Yeni biriyle çıkarken o sizinle alay ettiğinde içsel güvenden yoksun bir tepki göstermek yerine bilinçli bir şekilde gülümseyebilir veya kendi şakalarınızla karşılık verebilirsiniz. Bu, kendine güvendiğinizi ve onayına ihtiyaç duymadan kendi başınıza durabildiğinizi gösterir. Bu tür bir güven kadınları çeker ve sizi farklı kılar. Dengeyi nasıl kurarsınız? Bazen hayır demenin uygun olduğunu kabul ederek başlar. Kendi öncelikleriniz olabilir ve her isteğe boyun eğmek zorunda değilsiniz. Bu, sana değer veriyorum ama kendime de değer veriyorum demektir ve saygı uyandırır. Duygusal kopukluk, duygusal olarak ulaşılmaz olmak anlamına gelmez. İniş çıkışlardan etkilenmeden istikrarlı kalmak demektir. Bu zihniyet, gerçek güvenin içten geldiği stoacı prensiple uyumludur. Marcus Aurelius'un azına sahip olan değil, daha fazlasını isteyen fakirdir sözü, sürekli onay aramanın gereksiz olduğunu vurgular. Kadınlar dış onaylara ihtiyaç duymayan erkeklere doğal olarak çekilir. Kendinden emin ve nazik bir duruş sergileyerek kendinize ve getirdiklerinize değer verilmesini sağlarsınız. Bu dengeyi sağladığınızda gerçek çekiciliği sergilersiniz. altı numara Flörtte modern zorluklar. iki bin yirmi dörtte flört, sosyal medya ve flört uygulamalarıyla değişti, geleneksel tavsiyeler artık geçerli değil. Erkekler sürekli mesaj atıp her şeyin yolunda olduğundan emin olmaya çalışarak mükemmel olduklarını kanıtlamaya çalışıyorlar. Ancak bu diğerlerinden ayrılmalarını zorlaştırıyor. Yoğun ilgi başta cazip gelebilir ancak çok fazla ve erken gösterilen ilgi aşırı yatırım olarak algılanabilir. Bu, ilginin ucuz ve kolayca ulaşılabilir olduğu bir dünyada çaresizlik olarak görülebilir. İki erkek örneği düşünün. Biri uzun ve düşünceli mesajlar gönderirken diğeri basit ve kendinden emin bir mesajla ilgi gösterir.
İkinci yaklaşım, ilgilenildiğini ama aşırı yatırım yapılmadığını gösterir ve daha çekici bulunur. İyi bir insan olmakla ilgilenmek arasındaki çizgi incedir. Kadınlar bir erkeğin davranışlarının gerçek güvenden mi yoksa onay ihtiyacından mı kaynaklandığını anlayabilir. Flört uygulamaları ve sosyal medya sürekli yeni biriyle tanışma imkanı sunar. Bu da gerçekçi olmayan beklentiler yaratır ve kendinizi fazla zorlamanıza neden olabilir. Modern flört zorluklarına rağmen kendinize güvendiğinizi ve her beğeni veya mesajla sarsılmadığınızı göstermek önemlidir. Kadınlar ilginin kazanıldığını hissetmek ister. Bu manipülasyon değil, kendinize ve sınırlarınıza saygıdır. Açık ve ilgili olun ama onay için geriye doğru eğilmeyin. Bu yaklaşım gerçek ilginin doğal olarak gelişmesi için alan yaratır ve gerçek cazibeyi sergiler. yedi numara. Gerçek kayıtsızlık sanatı. Seni gördüğümde seni görüyorum, görmediğimde seni görmüyorum. Zihniyeti ile ilgisiz veya mesafeli olmadan onun ilgisini çekebilirsiniz. Bu, onun varlığının veya yokluğunun mutluluğunuzu belirlememesiyle ilgili. Kendi hayatınıza odaklanarak bunu başarabilirsiniz. Günlük günaydın mesajları veya sürekli özlem ifadeleri iyi niyetli olsa da bazen erken duygusal yatırım göstergesi olabilir. Ne kadar sık onu düşündüğünüzü gösterirseniz, onun düşünmesi için o kadar az yer kalır. Gerçek kayıtsızlık, hayatınızı dolu dolu yaşamaya devam etmekle başlar. Hobilerinize zaman ayırın, arkadaşlarınızla vakit geçirin ve kendinizi geliştirin. Böylece onun yanıtlarını beklemekten veya ona uyum sağlamaktan vazgeçersiniz. Bu, ilgisini çekmeye değer biri olduğunuzu gösterir ve ona koşulsuz ilgi sunmak yerine hak ettiği ilgiyi hissettirir. Örneğin, biriyle çıkarken ve o mesafeli görünüyorsa sürekli mesaj göndermek veya özlediğinizi belirtmek yerine kendi hayatınıza odaklanın. Bu, öz saygı ve özgüven üzerine kurulu bir yaklaşımdır ve onun davranışlarına aşırı tepki vermemekle kendinize ve zamanınıza değer verdiğinizi gösterir. Bu zihniyet, stoacı bilgelikle uyumludur. Zihnimiz üzerinde kontrolümüz var, dış olaylar üzerinde değil. Gerçek kayıtsızlık, ilgi göstermekten kaçınmak değil, bağımsızlığınızla dengelemektir. Bu, ona özlem duymasına izin vermek ve sizi diğerlerinden farklı kılan şeyleri düşünmesi için alan tanımaktır. Bu zihniyeti benimsediğinizde kendinizi daha az endişeli ve duygularınızı daha fazla kontrol altında hissedersiniz. Bu, gerçek cazibenin başladığı yerdir.
sekiz numara. Dengede ustalaşmak. Kadınlar gerçekten duygusal olarak yatırım yapabilmek için erkeklerin umursamaz tavır sergilemelerine ihtiyaç duyarlar. Bu ilk bakışta soğuk veya mesafeli gibi görünse de aslında cazibe ve duygusal yatırımın doğal dinamiklerini anlamakla ilgilidir. Bu dengede ustalaşmak sizi daha bilge, kendinden emin ve çekici kılar. Kendinize güvenerek ve hayatınızı kendi hedeflerinize odaklanarak yaşarsanız çekici bir aura yaratırsınız. Dış onaylardan etkilenmeyen bir erkek olarak tanınırsınız. Bu da sadece çekici değil, saygı uyandırıcıdır. Birisiyle çıkmaya başladığınızda sık yapılan hatalardan kaçının. Sürekli mesajlaşma ve devamlı kontrol. Bu özellikle erken aşamalarda güvensizlik işareti olarak algılanabilir ve duygusal dengenizi onun ellerine bıraktığınızı gösterebilir. Bu da genellikle boğucu bir durumdur. Gerçekten önemsemeyen bir erkek, özgüvenini yansıtarak onay peşinde koşmadan kendi hırslarına öncelik verir ve tutkularını kovalar. Böyle bir erkek, kadının ilgisini çeker çünkü neye odaklandığını ve diğer erkeklerden farkını merak ettirir. Bu yaklaşım flörtten iş ve sosyal ilişkilere kadar hayatın her alanında yararlıdır. Onaylanma ihtiyacından uzaklaşmak zorlukları daha esnek bir şekilde aşmanıza yardımcı olur ve içsel inançlarınızla yönlendirilen bir birey olmanızı sağlar. Stoacı felsefe dış koşullara rağmen sakin kalmayı öğretir. Epiktetos, özgürlük hayattaki tek gerçek amaçtır ve kontrolümüz dışındaki şeyleri önemsemeyerek kazanılır, der. Bu ilkeyi benimseyerek kadınların duygusal yatırım yapma özgürlüğünü hissetmelerini sağlarsınız. Sürekli peşinizden koşmalarını beklemek yerine neden kendinize bu kadar güvendiğinizi ve sizi özel kılan şeyleri merak etmelerine neden olursunuz. İşte o zaman gerçek çekim başlar ve ilginizi hak edilmiş olarak almayı tercih ederler. Sonuç olarak kendinizi kanıtlama ihtiyacından uzak durun. Önemseyin ama aşırı yatırım yapmayın. Kendine güvenen ve kontrol dışı şeylerden rahatsız olmayan bir erkek, saygı ve hayranlık uyandırır. İşte dostlarım, kalıcı çekiciliğin sırrı burada yatıyor. Çekicilik ve duygusal bağımsızlık paradoksuna bu derinlemesine inceleme için sizinle olmaktan mutluluk duydum. Dengeli bir kayıtsızlık sergileyerek ve kendi yolunuza değer vererek neden bu kadar çekici olabileceğinizi keşfettik. Bu oyunlar ya da taktiklerle değil, gerçek bir güven ve öz saygı ile mümkün.
Unutmayın, gerçek cazibe kendi hayatınızda mutlu olduğunuzda başlar ve o, mutluluğunuzun onun onayına bağlı olmadığını gördüğünde ortaya çıkar. Eğer bu içgörüler sizde yankı uyandırdıysa videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bu dengeyi nasıl bulduğunuzu duymak isterim. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz ekrandaki önerilen videolara göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kişisel gelişiminize öncelik verin, kendinize değer verin ve unutmayın, değerin içten başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.